Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Evet, dün tanıttığımız site. Ee, ödemelerimiz geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bin altı yüz geldi, dört yüz elli geldi, sekiz yüz, iki yüz yirmi beş yatırdık. sekiz yüze karşılık bin altı yüz, iki yüz yirmi beşe karşılık dört yüz elli geldi. Arkadaşlar. Evet. Ee, site kullanışlı. Şimdi yeni bir site daha bulduk. Yine bire iki veriyor arkadaşlar. Gidiyorsunuz, Dogecoin adresinizi yapıştırıyorsunuz.
Efendim baba. Geldim.
Siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şimdilik yedi yüz otuz dört tane attım. Aa, burada mevzuatım. Yarın bin dört yüz altmış sekiz verecek. Burada gösteriyor. Şöyle göstereyim. Şu ödeme iki yüz elli.
İyi de o eski tarihliydi ben baktığımda. Ta Mar Mart, Ağustos'un muydu? Emre nerede ki?
iki yüz elli bugün arkadaşlar geldi. Şu an bu iki site çok kullanışlı arkadaşlar. Biri iki katını veriyor. Değerlendirin. Arkadaşlar şu an biz değerlendirdik. Kazanıyoruz. Siz de kazanın. Arkadaşlar şöyle. Bana Instagram'dan ulaşın. Gerekirse size numaramı veririm. Ben size yatırım yapmayın dediğimde asla yatırım yapmayın sitelere. Ben size yatırın diyorsam yatırın, yatırım yapmayın diyorsam sakın ha sakın asla yatırım yapmayacaksınız sitelere arkadaşlar. Buyurun, benim gördüğüm gibi toplam ödemem şu an iki yüz elli tane. Mevzuatım bu. Dediğim gibi arkadaşlar asla ve asla arkadaşlar sakın ben demeden ödeme yapın. Bana ulaşın. Ben size yapmamanız, yapmanız gereken, yapmamanız gereken şeyleri zaten söyleyeceğim. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. İyi günler diliyorum. İyi akşamlar.